Kara Para Aşk tabii çok hani iyi bir projeyle başladın.
Hı hı.
Bu pozitif mi senin için, negatif mi bir etkisi oldu? Her anlamda soruyorum.
Bence çok pozitif bir etkisi oldu. Çünkü kadro o kadar deneyimliydi ki ve o kadar güzel bir ekiple başladım ki bu işe.
Evet.
Çok ince bir çizgi, yani sen çok daha iyi bilirsin yıllardır.
Hı hı.
Kötü bir ekiple bu işi yapmak çok zor.
İlk işinin kötü bir ekiple olmaması iyi olur en azından.
Evet.
Biraz anlayıp meseleyi, sonra bütününde ha burası iyi gelmeyecek bana, oradan bir adım geri durayım, orada destek almam lazım, orayı öğreneyim diyebiliyorsun yavaş yavaş.
Hı hı. Hı hı. Sadece tabii ki yanlış anlaşılmasın, ekip özelinde de demiyorum.
Tabii.
Ben de o zamanki benle şu anki ben çok başka.
Aynen.
İstediğimiz şeyler, tavırlarımız, hayata bakış açımız çok farklı olduğu için öyle güzel bir ekipte onları örnek alarak şey yapabilmek, oynuyor olabilmek, hayalini kurduğum şeyi gerçekleştiriyor olabilmek muhteşem bir şanstı benim için.
Tabii. Kesinlikle haklısın. Arkasından Hayat Mucizelere Gebe, içeride yine iyi bir işti hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Zengin ve Yoksul keza öyleydi. Hekimoğlu, ben seni oradan itibaren net olarak hatırlıyorum.
Hı hı.
Yalnız Kurt ve Sıfırıncı Gün. En son Sıfırıncı Gün.
Evet.
Şimdi neler oluyor? En sondan gidelim biraz da, bugüne dönelim.
Hı hı.
Bugün neler yapıyor Damla? Kendini nasıl hissediyor? 2014 yılından bugüne 10 yıl neler oldu? Bir şöyle Z raporu alalım mı?
Yapalım.
Hadi.
<chuckles> Ya bir yıldır aslında dinlenme dönemindeyim. Çünkü geçtiğimiz yıl tamamen böyle yorulup, yaşım bunun için evet çok erken ama bazen işte o şeyi insan tutturamayabiliyor.
Evet, biraz erken. Tamam.
Yorulup ve böyle ya ben başka bir şeyler mi denesem, işte sosyal medya mı yapsam, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, daha özgür olabileceğim çünkü çalışma saatleri işte şeyler falan filan.
Evet.
Arka arkaya yaptığım için bütün işlerimi çok yorulmuştum. Sonra işte bir onları deneyeyim bakayım dedim. Şeyi çok seviyorum çünkü sosyal medyayla ilgilenmeyi, edit yapmayı, onu bunu yapmayı aktifim.
Ha, aktifsin.
Çok bayılıyorum yani.
Süper.
Yapabilenleri de çok böyle özenerek bakıyorum. Bence muhteşem bir şey. O başka bir dil çünkü.
Tabii.
Oralara böyle biraz daha yöneldim. O şey YouTube kanalı açmak istiyordum. Bir sürü video çektim, edit yaptım. Hazırda var, vloglar çektim ama tabii onu asıl yüklemek mesele ya.
Ha.
O kısmı daha halledemedim ama bir gün cesaret edebilirsem
Yaparsın ya. O kolay.
yaparım da böyle bir şey oldum. O kadar benim ki.
Hmm. Oyunculuğunu etkiler diye mi bir tedirginliğin var?
Evet, orası ince bir çizgi ya. Yani hani tam emin olamadım.
Hmm. Etkilemiyor.
Aksine ne kadar, yani tabii böyle bakmayan var.
Hı hı.
Hani mahrem kalayım, gizemli kalayım ki oynadığım rol ikna edici olsun diyenler de var. Bu da bir üsluptur ve sonsuz saygı duyuyorum ama sosyal medyasını da işte internetteki tüm alanları da yeterince kullanan bir oyuncu olarak söyleyebilirim ki bir yandan da özellikle ters köşe roller oynadığında şaşırıp kalıyorlar.
Hı hı.
Yani aa sen bu değilsin, nasıl oynadın? Nasıl oldu bu? Tabii ki ama burada %100 bir oyunculuk kariyeri hedefse evet, sosyal medyadan uzak kalmak gerekmeli diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Ama hem sosyal medyada aktif olayım, kendimi de ortaya olduğum gibi koyayım ama mesleğim olan oyunculuğa da çok hani böyle idealist bir yerden bakmadan güzel rolleri canlandırmayla devam edeyim hayatımın sonuna kadar dersen tatlı bir enerjisi var sevdiklerinle alışverişin sosyal medyada.
Yok, ben o birebir iletişimi çok seviyorum. Orada bir
Evet, ben de.